Merhaba, kanalıma hoş geldin. Eğer videolarımı beğeniyor ve takip etmek istiyorsan lütfen abone olmayı, yorum yapıp beğenmeyi ve iyi insanlarla paylaşmayı unutma. Bugün konumuz dövmeler. İnsanlık tarihinden günümüze kadar gelen dövmeleri inceleyeceğiz. İnsanlık tarihinde dövme kimi zaman belirli bir kabilenin totemi, kimi zaman insanları kötülükten koruyan bir tılsım, kimi zaman suçluların alnının kara lekesi, kimi zaman kölelerin satın alınmış olduğunu gösteren bir mülkiyet belgesi, kimi zaman üst sınıfların bir soyluluk işareti, kimi zaman gözü pek savaşçıların kahramanlık nişanesi, kimi zaman sirk palyaçolarının garamet alameti, kimi zaman da çapkın denizcilerin vücutlarının süsü, kimi zamansa gençlik hareketlerinin alt simgesi olarak algılanmıştır. Günümüz çağdaş toplumundaysa dövme daha öne çıkan beden süsleme işleriyle moda ve güzellik endüstrisinin bir parçası olarak varlığını sürdürür. İnsanlar neden dövme yaptırdılar? Dövme tarihi insanlığın geçmişine dair önemli izler barındırır. Kültür, coğrafya, tarih, statü gibi birçok unsur barındırır. Dövmenin şekillenmesinde bunlar birçok yer kaplamıştır. Bu uygulama kimi zaman belirli bir kabilenin totemi, kimi zaman suçların ayırt edilmesini sağlayan bir kara leke olarak anlaşılmıştır. İnsanlar dövmeyi soyluluk işareti, mülkiyet belgesi, kahramanlık nişanesi, kötülüklerden koruyan bir tılsım olarak gördükleri için yaptırmıştır. Dövme özellikle Avrupa'da üst sınıflara özgü bir simgeydi. Soylular asilliklerini duyurmak adına vücutlarının farklı noktalarına dövme yaptırmışlar. Günümüz çağdaş toplumları ise dövmeyi estetik bir beden süslemesi olarak görür. Moda ve güzellik endüstrisinde önemli bir rol alan sanat çoğu kişi için büyük tutku haline gelmiştir. Öyle ki vücudun her noktasını dövmeyle kaplayan kişilerin sayısı da bir hayli fazladır. Osmanlıların dövme tarihiyle ilgili bir hikaye var. Eflak Boğdan Beyliğine yetişmesi gereken özel bir şifre varsa yollar elbette ki tehlikelerle doluydu. Osmanlı sarayındaki söz sahibi efendiler önce özel ulağın kafasını kazatırlarmış. Gizli mesaj kafasının tam da üstüne dövme olarak kazınır ve ulak yollara düşer. Bezirgan ateşlerini görür, kervancılar da soluklanamaz. Artık ıssız obalarda saçları uzar. Velev ki mektup, hastası köpek eşkıyalar yolunu keser. Ne mektup bulurlar ne de şifre. Bu ulak sağ salim adresine ulaşmak zorundadır. Sabah ezanı vurunca artık kıyıya varmıştır ve kafası kazınır. Padişahın mektubu yerli yerindedir ve mesaj sağ salim ulaşmıştır.
Güney Kaliforniya'da deniz askerleri dövme yaptırmak da gelenek haline almış. Askerler motivasyon dövmeleri yaptırıyormuş. Birçok çatışmadan sonra sağlam çıkan askerler hatıra, anı kalsın diye dövmeler yaptırıyorlarmış. Amerikan Deniz Kuvvetleri'nde ya kalkanını yanında taşı ya da döndüğünde o seni taşısın anlamında dövmeler yaptırmış. Bir de aşama dövmesi dedikleri bir şey varmış. Denizde özel bir olay yaşadıklarında yaptırırlarmış. Ayrıca denizciler ayaklarına domuz ve horoz dövmeleri yaptırıyorlarmış. Bunların boğulmaktan koruduğuna ve uğur getirdiğine inanıyorlarmış. Milattan önce yaklaşık 10.000 ile 38.000 yılları arasına dayanıyormuş. Japonlar da özellikle en ince ve en renkli dövmeleri yapıldığı, onların işçiliklerini ortaya koyduğu anlaşılmaktadır. Dövme Japonlarda bir kimlik aidiyetiydi. Dövme ve piercing ile ilgili en eski kalıntıları Mısır'da görüyoruz. Kazak ve Kırgız kültürlerinde de oldukça eski ve yerleşiktir. Antik kavimlerde dövme soyluluk göstergesiyken Yunanlarda ise ahlaksızlığın damgasıydı. Roma'da suçlu ve köleleri tanımlamaya yarıyordu. Amerika kıtasındaki yerlerde çok yaygındı. Bu ipucunun kaynağı 15 ve 19. yüzyıllarda oraya giden din adamlarıdır. Yasa dışılar hangi gruba ait olduklarını belli ettiler. Kaplanlarla ejderler hep birbirleriyle çatıştılar. Rus mafya üyeleri hapishanedeyken ellerine 4 duvar arasında olduklarını belirleyen 5 nokta veya ihbarcı olmadıklarını belirleyen görmedim, duymadım, konuşmadım anlamında 3 nokta yaptırdılar. Yine dövme ile ilgili farklı kanıtları M.Ö. 3500 yıllarında görüyoruz. Avusturya ile İtalya arasında elde edilen buluntular bronz çağına ait insanlarda, Iceman insanlarında dövme olduğunu göstermiştir. Afrikalılar kesme ve yakma yöntemleriyle yapmışlar. Yeni Zelanda'da Maori kabilesine ve Eskimo'ların yüzlerinin kesilerek yapıldığı, ergenlikten olgunluğa geçerek artık bir savaşçı olduğunu kanıtlamışlardır. Cezayirli gemiciler aracılığıyla Osmanlı denizcileri arasında yaygınlaşan dövme 17. yüzyıldan itibaren Yeniçerilerce bağlı bulundukları kabileleri belirginleştirmek için yapmışlar. Mitolojide de farklı söylentiler var. Balıkların desenleriyle ilgili desenlerin yaratıcı Bilge Tuğu'nun bilgece bakışları altında Tatau sanatını icra etmişler. Tatau bugün Tattoo adıyla anılan dövmeye adını verilen tanrı olarak bilinir. Bir gün Matamato Arahu ve Turapo adındaki tanrılar Tanrıça Hena'yı baştan çıkarabilmek için yeryüzüne indiler ve vücutlarını mavi desenlerle kapladılar. Bundan sonra insanlar kendilerini tanrılara beğendirmek için vücutlarına farklı farklı desenler yaptılar. Ve herkes aslında tanrıları taklit etti. 18. yüzyılın batı denizcileri ise vücutlarına köpek balığı, kılıç, yunus, çapa resimleri çizdirmiş. Sevgililerin isimlerini yazdırmıştır. Bazı figürler ise denizde yol aldıkları her 5000 mili ifade ediyordu. Anadolu'da da dövme tarihi oldukça eskidir. En eski bilgi milattan önce 2000'li yıllara kadar gidiyor. Güneşin, ayın, yıldızın kutsallığına inanıldığı yıllarda bunları ifade eden işaretler yapıldı. Ellere, alınlara ve yüzlere. Bir nevi kimlik belirtisi olarak kullanılmıştır. En başta halife olarak kullanılan padişahtan tutun da halifelere kadar, yeniçerilere kadar herkesin dövmesi vardı. Bugün hala Doğu ve Güneydoğu insanımızın ellerinde, alınlarında dövmelere rastlamak mümkün. Anadolu'da aşiret, boy gibi etnik köken belirleme, süslenme ve güzel görünme ile nazardan korunma, tılsım, bolluk, bereket ve uğur getirdiği inancıyla yapılan dövme, iz, çivit, öt ve anne sütünün kullanılmasıyla elde edilen karışımın iğnelerle deri altına işlenmesiyle yapılırmış. Anadolu kültüründe geleneksel dövmeler kişilerin inancını, dövmenin bir topluma aidiyetini veya sosyal topluma ait olduklarını göstermek için yapılmıştır. Mardin'e dair olan dövmelerin Özgür Orhun yazıtlarına, Uyuk Arcan yazıtlarında bulunan işaretlerle benzerlik gösterdiği görülmüştür. Dövme tarihine ilişkin diğer önemli kanıt ise Avrupa'da yapılan arkeolojik kazılardan elde edilmiştir. Üst Paleolitik döneme ait olduğu bilinen araç ve gereçler dövme tarihinin 2000 yıl önceye kadar dayandığına işaret eder. Bunun en önemli izlerinden biri de buz adam Ötzi'dir. İki Alman turist Alp dağlarında yürüyüş yaparken bir ceset bulunur. Bilim insanları tarafından yapılan inceleme sonucunda kemiklerin 5300 yaşında olduğu anlaşılır. 45 yaşında bir erkek olan Ötzi'nin vücudunda 57 adet dövme bulunduğu tespit edilmiş. Ötzi'nin dövmelerinin derisine ince kesikler açıldıktan sonra yaraların kömürle ovuşturulduktan sonra kömürle elde edildiği düşünülmektedir. Dövmelerin bulunduğu dövmeler incelendiğinde ise uygulamanın kemik ağrılarına karşı bir tedavi olduğu düşünülmüştür. Tüm bu bilgiler ışığında dövme yapma geleneğinin geçmişten günümüze çok farklı amaçlarla kullanıldığı görülmüştür. James Mellaart tarafından 1958 yılında Çatalhöyük tarafında yapılan kazılar İnsanların yerleşik yaşama geçtiği dönemlerde önemli buluşlar bize verdi. Milattan önce 6-7 bin yıldan fazla kaldığı belirlenen izler Hitit kültürüne ve Anadolu insanının yaşam biçimine ışık tutmuştur. Yapılan kazılar sonucu ortaya çıkan binlerce yıl önce tabletlerde Luvi, Mezopotamya gibi yerlerde tanrı ve tanrıçalardan bahsedilir. Hitit yazıtlarında tam da bu tanrı ve tanrıçalarla ilişkilidir. Hititler ellerine kına aracılığıyla yaptıkları dövmelerde ana tanrıçaya tapınma olarak yapılıyorlardı. Hitit dövme anlamlarından birinin de kölelik işareti olduğu düşünülür. Köle çocuklarının dövme aracılığıyla damgalandığı yapılan araştırmalar sonucu ortaya çıkmıştır. Mısır, dövme tarihini ışık tutan kalıntılar barındıran adeta kocaman bir dünyadır. Mısır'da bulunan eski yazmalarda bulunan ifadelerde dövme sözcülüğüne karşılık gelen ifade mentenudur. Mısırlıların dövmeyi dinsel gizem, büyü, tedavi, süsleme ve ayırt etme gibi farklı amaçlarla kullandığı bilinir. Mısırlı dövme figürleri arasında baklava figüründe desenlere rastlanır. Ayrıca bir dizi nokta ve geometrik şekillerde incelenen, mumyalanan belgelerde çıkmıştır. Mısır'da dövme ve anlamları eski piramitlerin yapımında Lübyaların kültürel geleneklerine dayanır. Devasa dövmelerin daha çok kadın bedenlerinde de görülmesi ise bu geleneğin tedavi amacıyla kullanılabilmiş olacağını akıllara getirir. Kadınların karın bölgesine işlenen figürlerin hamilelik döneminde yapıldığı düşünülür. Dövme tarihinin Orta ve Uzak Asya kültürlerinde önemli izler bıraktığı bilinir. Avrupa, Amerika, Afrika bunları aşan gelenekler Asya kültüründe de kendine bir yer bulmuştur. Eski Moğollara ait cesetlerde çeşitli hayvan şekilleri ve dövmelere rastlanılmıştır. Bu dövmelerde geyik, kaplan, yılan, dağ keçisi, balık gibi efsanevi hayvanlar tasvir edilmiştir. Kadın ve erkek savaşçıların kol, bacak ve omuzlarında rastlanan izler Asya kültüründe dövmenin yiğitlik sembolü olduğunu kanıtlar niteliktedir. Asya'da gerçekleştirilen bazı kazı ve araştırma sonuçlarında Kırgız, Hun ve Kazak gibi doğu toplumlarında dövmenin bir soyluluk işareti olduğu ortaya çıkmıştır. Anadolu'da dövme motifleri genelde 50 ve 50 yaş aralığındaki kişilerde görülür. Özellikle kırsal kesimdeki kadınların vücutlarına yaptırdığı dövmeler güzelliğin sembolü olarak adlandırılır. Şakağına, kaş arasına, alnına, ayaklarına ve parmaklarına yaptırdığı güneş, ağaç, yıldız, kuş, yarım güneş, tarak gibi figürlerin Büyüden, nazardan, bazılarına güç gösterisi, bazılarınınsa güzel görünmeyi sağladığı için yaptırdığı bilinmektedir. Farklı bir yere gelin giden kızlara yapılmasındaysa ailesinin simgesini taşıyarak tanınma simgesi olmasıdır. Dövmelerde kullanılan motifler çekicilik, bereket, güç ve güzellik anlamları taşır. Nazara karşı koruduğunun yanında erkeklere de güzel görünmek amacıyla yapılmaktadır. Dövmelerde kullanılan motifler incelendiğinde güneş motifi genelde kaşların arasına yapılan ve aydınlığı ifade eden motiftir. Yıldız motifi çenelerde daha sık kullanılan motifler gökyüzünde geceyi aydınlatan yıldızlardan esinlenerek karanlık yani zor günlerde evini aydınlatsın, huzur getirsin anlamında yapılmaktadır. Kuş motifi göç eden anlamında kullanılmış. Bu motif genelde gurbete gelin giden kızlara yapılmış. Ağaç motifi ailenin köklü olup çoğalması anlamında genellikle el üzerine yapılan motiftir. Soy ağacı olarak da bilinir. Gelelim dövmenin dinimizdeki yerine. Din İşleri Yüksek Kurulu'nda dövme abdest geçirir mi yanıtıysa dövme yaptırmak dinimizce yasaklanmakla birlikte cilt üzerinde bir tabaka oluşturmayan dövmeler abdest ve gusle engel değildir. Fakat deri üzerine yapılarak bir tabaka oluşturup suyu engelleyen dövmeler abdest ve gusle engel olacağından namaza da engel teşkil eder derler. Daha önceden yapılmış derinin üstüne tabaka oluşturmuş, çıkarılması mümkün olmayan dövmelerse artık deri hükmünü almış olur. Dolayısıyla bu durumda kılınan namaz geçerlidir. Abdest ve gusle engel olmayan türden olan dövmeler içeriyorsa, dikkat çeken resimler içeriyorsa bunları namaz kılarken kapatmak uygun olur demiştir. Dövme, diğer hayatımızda değer verdiğimiz şeyleri ifade etmenin bir yoludur. Belki sevdiğimizin ismi, resmi, adı, çocuğumuzun yüzü, mistik bir sembolün, vahşi bir hayvanın imajının ve diğerlerinin bedenimiz üzerine kazınmasının nasıl bir zararı olabilir ki? Önce vücudumuzda çi, prana, ki denen can enerjisinden bahsetmeliyiz. Bedenimiz neredeyse ışık hızında, hatta daha hızlı bir şekilde çalışıyor olabilir. Kuantum fiziğine ya da atom altı dünyaya meraklı olanlara bu enerjiye skalar enerji der. Dolaşan bu can enerjisi, akupunkturda müdahale ettiğimiz şey tam da bu enerjidir. Can enerjisi.
Bu meridyen adı verilen hatlarda vücudumuzda oluşan can enerjisini fiberoptik hatlar olarak da düşünebiliriz. Bu fiberoptik kablolar vücudumuzda dikey olarak bulunurlar. En önemli iki tanesi vücudumuzun tam ortasında ön ve arkada yer alır. Ve bu hatlar <clears throat> üzerinde önemli enerji alanları vardır. Göbek deliğinin iki parmak aşağısı yani hara noktamız, Japonların harakirisi de bu noktaya denk düşer bu arada. Veya boynumuzdaki en çıkıntılı omurga olan 7. servikal omurgadır. Buralar en önemli alanlardır. Dövme uygulandığı yere göre bu enerji hatlarında parazitlenme, dolayısıyla meridyenin akışlarında blokajlara neden olabilir. Ayrıca bu dövmelerin kalıcı yara izi olarak bedenin algılamasına neden olabilir. Elektriksel dirençleri ve geçirgenlikleri farklıdır ve dolayısıyla otonom sinir sistemi üzerinde anormal deşarjlara yol açabilir. Bu deşarjlar bulundukları yerde lokal veya uzak noktalarda interferans noktaları yaratabilirler. Dahası dövmeler kimyasal boya içeriyorsa civa başta olmak üzere ağır metaller açısından bedenimiz için riskli olabilir. Yıllar boyunca bedenimize bir etken odağı yerleştiriyor olabiliriz. Dövmelerin nasıl sorunlara yol açabileceği, yerleştiği meridyen üzerine bakılarak değişik sorunlar gösterebilir. Geçmeyen ağrılar, bağırsak sorunları gibi, migren gibi değişik sorunlara yol açabilir. Bu potansiyele yol açmasının nedeni ağır metallerin bedene alınmasından ya da uzak noktalara bakmaktan dolayı yaşanabilir. Detaylı bir kinesyoloji muayenesiyle yarattığı sorunlar ortaya çıkıp gerekirse akupunktur müdahalesiyle bu sorunun bertaraf edilmesi mümkündür. Ancak ağır metal kaynağı olan boyalar zaman içinde tekrar ağır metal yüklenmesine neden olabilecek potansiyeldedir. Diyelim ki çok isteklisiniz ve dövme yaptırmaya karar verdiniz. Bu durumda vücudun orta hattına yerleşmemesi, göbek deliğinin etrafına veya ensenin ortasında olmaması, vücut dikey hattına dik değil de ince uzun paralel şekilde olması ve mümkünse siyah yerine renkli organik boya kullanılması önerilmelidir. Çünkü siyah boyalarda civa bulunur. Evet dostlar, dövme ile ilgili geçmişten günümüze enerjisel olarak ya da bilimsel olarak bilgileri sizlerle paylaştık. Bu videoyu beğendiyseniz ya da geri bildirimleriniz varsa lütfen yorumlarda benimle paylaşın. Bir sonraki videonun konusunu belirlemek isterseniz de yorumlarda bunu da benimle paylaşabilirsiniz. Sevdiklerinizle paylaşmayı unutmayın. Hoşça kalın.